Ben Savaş Ekici, 14.09.1964 yılında Tunceli ili Çemişgezek ilçesine bağlı Savuk köyünde doğdum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Ankara'da bitirdim. Üniversite Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Müzik Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Lisansım o. Yüksek lisansım Sakarya Üniversitesi Türk Halk Bilimi ana bilim dalında yüksek lisansımı yaptım. Doktoramı Azerbaycan Bakü'de Müzik Akademisi'nde doktoramı tamamladım. Ve 1991 yılı, 93 yılından beri de Gaziantep Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'nda öğretim elemanı olarak çalışıyorum. Eğitim alanın, eğitimimi tamamını diyelim ki işte Ankara'da bitirdim. Yüksek lisans Sakarya Üniversitesi, Azerbaycan Bakü Üzeyir Hacıbeyli Müzik Akademisi'nde doktora, ondan sonra tezlerimi de orada hazırlayarak mezun aşamasındayım şu anda. Yani şu anda doçentlikle ilgili çalışmalarım var, öyle diyeyim. Mesleki olarak çalışmalarım, okulu 1987 yılında Gazi Eğitim Fakültesi Müzik Eğitimi bölümünü bitirdikten sonra Ankara'da daha önceki adı Milli Folklor Araştırma Dairesi olan Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Milli Folklor Araştırma Dairesi Başkanlığı'nda Türk Halk Müziği ve Oyunları Şubesi'nde folklor araştırması olarak göreve başladım. 1993 yılına kadar orada görev yaptım. Orada bulunduğum süre içerisinde Türkiye'nin çeşitli yörelerinde, işte mesela Tekirdağ, Kayseri, Kırıkkale, Gaziantep, Giresun, ilk aklıma gelen yerler. Buralarda Türk Halk Müziği ile ilgili derleme çalışmaları yaptım. Bu derleme çalışmaları yaptıktan sonra orası çok akademik bir birimdi aslında. Yani her ne kadar adı akademik olmasa bile işlevsel olarak tam bir akademik çalışmaların yapılacağı bir birimdi. Şubemizdeki arkadaşların teşvikiyle diyeyim, o alandan yapmış olduğum derleme çalışmaları bu sefer yayına dönüştürmeye, yani onlarla ilgili makaleler yazmaya başladım. Bu derleme çalışmalarından bir tanesi de şeydi işte, yani Gaziantep yöresindeki işte 1989 yılında İlk olarak bu alana gelmiştim derleme çalışması için. Ve o derleme çalışması o şekilde Antep'te başladı. O zaman Barak bölgesini gezmiştik, köylerini gezmiştik, derleme çalışmaları yaptık. Onlardan bir tanesiydi. Milli Folklor Araştırma Dairesi'nde çalıştığım süre içerisinde ki işte 93 yılına kadar çalıştım orada. Aynı zamanda Ankara Radyosu'nda Yurttan Sesler Topluluğu'nda bağlama sanatçısı olarak da görev yaptım. Gelene kadar, 93'e kadar istisna kitli bağlama sanatçısı olarak görev yaptım. Ve 93 yılında işte nasibimiz buraymış, Gaziantep Üniversitesi. Daha önceden işte Barak bölgesini gezdim. Çok zengin bir kültürel malzeme, halk müziği açısından çok zengin olduğunu gördüğüm alanda. Geldim buraya yerleştim ve o tarihten itibaren de yoğun olarak çalıştığım şeylerden bir tanesi oldu. Çalıştığım konulardan bir tanesi Gaziantep Barak Müziği. Niye Gaziantep'i? Çünkü Barak Müziği dediğiniz zaman sadece Gaziantep'le sınırlı değil, ta Kırıkhan'a, Hatay Kırıkhan'a kadar uzanan bir şeyi var, etkileşim alanı var. Ama ben daha çok çalıştığım konu Gaziantep Barak Müziği üzerine çalışmalarımı odakladım. Bunun haricinde çalıştığım konulardan bir tanesi de aynı zamanda yüksek lisans tezimdi benim. Memleketim de olması münasebetiyle Elazığ Harput Müziği konusunda çalıştım. Yüksek lisans tezimdi. Fakat yüksek lisans tezi olmasına rağmen hocam da şeyiydi, yani o da Elazığlı olması münasebetiyle biz onu bir yüksek lisans tezi olmasının ötesinde bir memleketimize katkı, memleketimize ne faydamız olacak düşüncesinden hareketle bir yüksek lisans tezini çok aştı Mesela o yüksek lisans tezim 650 sayfaydı benim, yani bayağı hacimli bir şey olmuştu, kitap olmuştu. O zamanki jüri, yüksek lisans jürisi dediler ki yani böyle bir çalışma eğer şeyde kalırsa, rafta kalırsa çok yazık olur dediler. Bu şey olmuş, yani çok derin bir çalışma olmuş. Bunu mutlaka yayınlamalısın gibisinden şeyde bulunmuşlar, tavsiyelerde bulundular. Ve o şeyi, kitabı, daha doğrusu o tezi biraz daha genişleterek 750 sayfa civarında falan bir şeye getirdim ve Ankara'da Akçağ Yayın Evi'nde yayın kararı alındı. Fakat kitap öyle bir noktaya geldi ki hep o idealistik şeyleri falan hiç bitmedi şeyde. Yani kitaptaki eserlerin işte ilk elden, ilk kaynaktan, orijinal kaynaktan şeylerini, o türküleri tekrar hoyratların, gazellerin hepsinin notalarını yeniden yazdım.
Gazellerin ki uzun havaların notalarını yazmak çok zor bir mesele. Ki yazdım ben yani şeyleri falan. Onların notalarını yazdım, hikayelerini yazdım, türkülerin hikayelerini yazdım. İşte analizlerini yaptım, ritim, makamsal analizlerini bilmem ne falan yaptım. Ve ondan sonra ha bu tamam ama işte şu da olsa iyi olur, ne olursa işte mesela o türkülerin geçtiği mekanların fotoğraflarını çekeyim dedim mesela. İşte bir Saray Yolu türküsü var diyelim ki. İşte Saray Yolu'nun gidip orada gittim sonra sonra Saray Yolu, bu türküde geçen Saray Yolu neresidir gibisinden. Gittim oranın fotoğrafını çektim, oranın fotoğrafını koydum. Veya Hüseyinlik diye bir yer geçiyor, bir yer adı geçiyor. Oranın fotoğrafını gittim, çektim, koydum falan. Ondan sonra kitapta onları da yerleştirdim. İşte türkünün notası var, hikayesi var, analizi var. Bir de türkünün geçtiği yerin mekanının da fotoğrafını koydum. Tam komplike bir çalışma oldu. Her türküye özel böyle bir çalışma yaptım. Fakat yayın evine gittik. Yayın evi adam baktı, arkadaş dedi, sen belli ki dedi bu şeyle ilgili iğneyle kuyu kazmışsın. Fakat ben ticari bir kurumum. Benim bu kitaptan ne kadar para kazanacağımın hesabını yapmam gerekiyor. Sen buraya bu renkli fotoğrafı koymuşsun ama dedi. Bu renkli fotoğraf dedi, bu kitabın maliyetini 4 kat, 5 kat artırır dedi. Bu kitap, bu fotoğraf olmayacak, şurası olmayacak, bilmem ne falan. Ama şimdi oradan bir sayfayı çıkarttığınız zaman yaklaşık 650-700 sayfanın değişmesi gerekiyor. Yeniden dizayn edilmesi gerekiyor falan. Ondan sonra öyle bir hale geldim. Bundan sonra dedim bir daha böyle bir satır bir şey yazarsam noktasına geldim. O arada eşim engelledi. Sakın deme, ben senin çalışacağını biliyorum, şey yapma dedi, yani konuşma. Ve sonuçta adam dedi ki yani bunları çalışır yaparsanız dedi biz bu kitabı basarız dedi. Ondan sonra fakat şimdi o kadar büyük fazla iş çıktı ki. Bir de o bir emek çekmişim ben. Yani o bir ay yaklaşık işte dağ bayır o bölgede dolaştım. O yerlerin tespit ettim, fotoğraflarını çektim birileriyle bilmem ne falan. O kadar emek de boşa gitti. Ve bir ay sonra adam ne istediyse o şeye, formata kitabı hazırladım, soktum ve götürdüm, teslim ettim. O kitap o şekilde basıldı. Elazığ Harput Müzik Kültürü ki o da şimdi yani o yöreyle ilgili bir yayın olmasının ötesinde aslında şeye örnekti. Yani bir yöre müzik folkloru nasıl çalışılır? Bir yöre, bir ilin müzik folkloru nasıl çalışılır'a örnek olması açısından aslında o bir modeldi o şey kitap. Barak müziği yine bu şey açısından çok zengin bir müzik kültürü. Hani mesela buraya gelmeden evvel de Ankara'da falan buraya baktığımız zaman şey gibi anlaşılıyor. Yani işte Gaziantep halk müziği bakımından çok zengin bir yer falan. Değil. Gaziantep'te halk müziğinin zengin olduğu yer Barak.
Gaziantep müzik kültürü bakımından incelendiği zaman şehir merkezini ayrı düşünmek gerekiyor. Barak bölgesini ayrı düşünmek gerekiyor. Gaziantep'in batısında olan Islahiye ve Nurdağı'nı ayrı düşünmek gerekiyor. Yani oraları ayrıdır. Çünkü şimdi mesela Gaziantep şehir merkezinde aslında şehir kültürü hakim. Yani şehir merkezinde işte kilise koroları var, ondan sonra dernek çalışmaları var, cemiyet çalışmaları var. Şehir müziğiyle ilgili, şehir müziğinden kastettiğim şey Türk sanat müziği. Türk sanat müziğinde işte çok önemli yere gelmiş olan müzik adamları çıkmışlar. İşte Alaaddin Yavaşça gibi, ondan sonra Necdet Yaşar gibi, daha ismini sayamayacağım bir sürü insan çıkmış. Bu sanat müziğiyle ilgili çok değerli hocalar çıkmış mesela şeyle ilgili. Yani bunlar diyeceksiniz ki işte Kilisli falan ama Alaaddin Yavaşça Kilis Antep'e bağlıydı zaten. Yani çok da ayrı düşünmemek lazım öyle. Yani başka bir il diye başka bir kültür değil zaten. Yani bu aynı kültür yani orası. Dolayısıyla şehir merkezindeki kültür, şehir merkezi burada ön planda. Fakat halk müziği eğer konuşulacaksa halk müziği burada zengin olan, halk müziği bakımından zengin olan yer Barak bölgesi ki bugün Barak bölgesi, Barak aşiretinin yerleşmiş olduğu yer Nizip, Oğuzeli ve Kargamış bölgesi. Daha çok Barak aşiretinin yerleşmiş olduğu şey. Barak müziğinden kastettiğimiz şey Barak aşiretinin kendilerini ifade etmiş olduğu müziktir. Ki bunların hemen hemen hepsi uzun havadır. Yani kırık hava yok. Niye uzun hava? Adamların başından iyi bir şey geçmemiş ki. İşte Orta Asya'dan çıkıyorlar, İran'ın Horasan bölgesine geliyorlar. Oradan kalkıyorlar, işte 84 bin hane 12 beylik halinde. İşte Erzurum, Kayseri, Sivas, Yozgat üzerinden geliyorlar, Orta Anadolu'ya yerleşiyorlar. 84 bin hane ve 12 beylik halinde. Oraya da işte Osmanlı'yla iskanda anlaşıyorlar falan. Ondan sonra Osmanlı diyor ki hayır siz oraya değil, işte güneye, bugünkü Rakka Colap bölgesine yerleşeceksiniz bilmem ne falan. Şimdi bunları anlatıyorsunuz falan ama yani bunlar dile kolay şeyler. Yani insanlar göç ediyorlar. Tam bir yere yerleşiyorlar. Ondan sonra hayır burası olmaz sen şuraya gideceksin bilmem ne falan gibi bir sürü bir yaşama biçimiyle ilgili şeyler var ki işte 84 bin haneyi hareket ettirmek kolay bir şey değil. Bununla birlikte işte 84 bin hane diyorsunuz. İşte her haneyi 4 kişi falan düşünseniz en az 500 bin kişilik bir nüfustan bahsediyorsunuz. Bununla birlikte binlerce şey var. Onun birçok katı hayvan sürüsü var. Yani bu şekilde bir hareket var, göç var, bilmem ne falan var.
İşte buralarda sadece sıkıntı olan şey göç de değil. Burada yerleşik olan insanlarla uyum meselesi var, uyum sıkıntısı var. Bunlarla uyum nasıl olacak? Uyum oldu mu? Olmuyor zaten. Bunlarla savaşlar çıkıyor, kavgalar çıkıyor, insanlar ölüyor, değil mi? Bunlar hep bu bizim halk müziği dediğimiz veya Türk müziği dediğimiz toplumun yaşama biçimlerinin söze ve ezgiye dökülmüş şeklidir. Ve bu işte yaşanılan sıkıntıların hepsi bir şekilde türkü olup söyleniyor şeyde. Yani bu Barak bölgesinde türkü olarak söyleniyor. Başka bir şey daha var. Şimdi Barak aşireti mesela şeyle anlaşılıyor. Yani Orta Anadolu'ya yerleşmeye anlaşılıyor falan ama şimdi Orta Anadolu bu aşiretin yerleşmesi için uygun bir bölge. Neden uygun? Çünkü hayvancılık da geçiyor. Hayvan merkezli olarak Türk milleti hep Orta Asya'da yaşıyor. Anadolu'ya geldikten sonra da yaşıyor. Orta Anadolu'da yayla var, otlak var, hayvanlarına yetecek kadar falan. Ama diyor ki siz şeye yerleşeceksiniz. Rakka Colap bölgesine. Rakka Colap bölgesi çöl. Yani adamlar buraya bir geliyorlar ki yani çöl, hayvanları telef oluyor, su yok, ot yok, bilmem ne yok. Bu sefer iskandan firar ediliyor, tekrar Orta Anadolu'ya gidiliyor bilmem ne falan. Yani yaylaya alışmış bir adamı burada çöle yerleştiriyor. Yani siz düşünün ki belirli bir yaşama biçiminiz var, bir hayat tarzınız var. İşte ne bileyim yani işte kaloriferle evde oturuyorsunuz, elektrik, su evinizde var bilmem ne falan. Şimdi deseler ki size, siz bu evlerinizi bırakacaksınız, işte Fırat kenarında çadır kurup bundan sonra orada yaşayacaksınız. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Yani o dönemki yapılan işler aslında biraz bunun gibi olan şeyler. Yani yaşama biçimine tamamen ters bir şey. Belki Osmanlı onları oraya yerleştirmekte haklı sebepleri olabilir, haklı gerekçeleri olabilir. Neydi bunlar? İşte aşağıdan Arap baskınları hiçbir zaman buradaki yerleşik halka şey vermiyor, rahat vermiyor. İşte baskın yapıyor, ekili araziyi şey yapıyorlar. Yani zarar veriyorlar. Yerleşik halka zarar veriyorlar falan böyle Araplar oradan falan. Osmanlı'nın işte çöküş dönemine doğru olan süreçte diyorlar ki ya bu Barak aşireti Anadolu'ya, Orta Anadolu'ya geldi ama şimdi burada da bu baskınlar var. Burada da ara şeylerde Barak aşireti işin doğrusu Orta Anadolu'da rahat da durmuyorlar. Yani biraz böyle yasal olmayan işlere bulaşıyorlar. En sonunda işte sarayın posta arabasını soyunca ondan sonra diyorlar ki yok bunları bir ceza vermem. Ceza olarak aslında buraya şeyi sürüyorlar, bu aşireti sürüyorlar. Sürmelerindeki hem ceza ama bir taraftan da diyor ki işte bunları eğer buraya koyarsak bunlar savaşçı bir aşirettir.
Şeydir yani bu Araplar gelip bunlarla savaşırlar, bunlar aşarak Anadolu'ya giremezler, yerleşik halka zarar veremezler gibi bir düşünce var. Evet öyle oluyor aslında. Yani buraya yerleştikten sonra Barak aşireti bir tampon bölge oluşturuyor buraya. Bunları aşarak daha da içeriye doğru gelemiyorlar şeyler, Araplar. Fakat dediğim gibi işte aşiretin de tam yaşama biçimine ters bir şekilde bir coğrafi alana yerleşiyor falan. Ve dolayısıyla böyle bir şey var işte, yaşam var. Dolayısıyla bu hayat tarzını işte insanlar ne yaşadıysa türküsü olarak da onu söylüyor zaten. Dolayısıyla işte bu göçler, savaşlar, zorunlu iskanlar, bu iskanın isyana dönüşmesi meselesi hep bu Barak aşiretinin barak havalarında hep işlenen konular olmuş. Hep anlatılan konular olmuş. Yani işte barak havası deyince sanki böyle hep iskan havaları gibi şey yapılır falan ama bu doğru değil aslında. Yani barak havalarının içerisinde iskan türküsü 11 tane ben tespit edebildim. Bediroğlu, Bölük bölük uçan durnalar, durna havası diye bilinir. Durnam diye geçiyor. Feriz Bey diyor geçiyor. Hani benimle mesken eyleyen diye geçiyor. Çıktı Horasan'dan, Kozanoğlu, Latif Bey, Rakka çöllerinden, Söküğünü eyledik Horasan'dan, Urum Garibi, mesela bunlar şey, iskan havası. Bunlar iskan havası. Burada bunları iskan havası yapan şey ama konularının iskan olması değil. Bunun söyleyiş tarzı, çalma ve söyleme biçimi bunu iskan yapıyor. Hep böyle şey gibi anlatılır. İşte iskan türkülerinde iskan anlatıyor. Anadolu'ya insanların göçü bilmem ne falan değil. Ya mesela bunlar iskan havası diyor ama mesela şey de var. Yani sevda konusunun işlendiği türküler de var. Ama iskan havası. Ama iskan anlatmıyor. Sevda konusu. Nedir onu iskan yapan? Onun söyleme biçimi. İşte çok tizlerden başlayarak, tiz seslerden başlayarak işte pes seslere doğru inen bir icra, üslup özellikleri falan, seyir özellikleri falan gibi olması. Onu iskan havası yapan şey bu. Aslında bu anlamda şey de öyle. Yani mesela Orta Anadolu'daki Muharrem Ertaş'ın söylemiş olduğu kalktı göç eyledi avşar ellerindeki mesela oradaki şey de bozlak diye geçer ama o da aslında iskan havasıdır. O bozlak ifadesi orada, yani o bozlağın da tekrar tanımlanması gerekiyor. Yani Orta Anadolu'da da söylenen her uzun hava bozlak değil aslında. Bozlak ayrı bir şey. Belki de tırnak içerisinde söylüyorum, o bizim bozlak dediğimiz şey, benim anladığım anlamda bozlak dediğim işte Avşar bozlağındaki gibi o ifade buradaki Barak bölgesindeki iskan havalarına denk gelen şey. Yani şöyle bir özet yapabilirim. Yani Gaziantep'te söylenen her uzun hava barak havası değil.
Barakta söylenen her uzun hava da iskan havası değil. Yani bunlar apayrı bir şey. Ayrıca bu bozlak dediğimiz şeyler bizim, bozlaklar Antep'te de var.